Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konularımız selamlaşma ile vedalaşma ifadeleri ve kendimizi tanıtırkenki kuracağımız cümleler. Öncelikle selamlaşma ve vedalaşma cümleleriyle başlayalım arkadaşlar. Hallo, Hallo, merhaba. Hi, Hi, selam. Guten Morgen, Guten Morgen, günaydın. Guten Tag, Guten Tag, iyi günler. Guten Abend, Guten Abend, iyi akşamlar. Gute Nacht, Gute Nacht, iyi geceler. Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, güle güle. Auf Wiederhören, Auf Wiederhören. Bu ifadeyi de arkadaşlar telefonu kapatırken kullandığımız bir vedalaşma ifadesidir. Güle güle anlamını taşımaktadır. Tschüss. Tschüss. Hoşça kal. Bis bald. Bis bald. Yakında görüşürüz. Bis später. Bis später. Daha sonra görüşürüz. Schönes Wochenende. Schönes Wochenende. İyi hafta sonları. Kendimizi tanıtırken öncelikle adımızı, ülke ve şehir olarak nereden geldiğimizi, nerede oturduğumuzu, yaşımızı, medeni halimizi, evliysek çocuğumuzun olup olmadığını, mesleğimizi, hangi dilleri konuştuğumuzu, ana dilimizin ne olduğunu, hobilerimiz varsa bunları dile getirerek karşı tarafın bizi kısa ve öz olarak tanımasını sağlarız. Şimdi gelin hep birlikte bu cümleleri Almanca şekliyle söyleyelim. Daha sonra ise soru cevap şeklinde tanışma diyaloğu kuralım. Ich heiße Lina. Ich heiße Lina. Benim adım Lina. Ich komme aus der Türkei.
Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Bu arada arkadaşlar, Türkiye'nin Almanca'daki artikeli die olmakta. Biliyoruz ki ülkelerin de artikelleri var, kimilerininki yok. Bunu videolarımızda görebilirsiniz, önceki videolarımızda. Buradaki cümlede die Türkei der olarak değişmekte. Bu konumuzu da ilerleyen konularımızda göreceğiz ne demek istediğimi. Ich wohne in Kassel. Ich wohne in Kassel. Ben Kassel'da ikamet ediyorum ya da ben Kassel'da oturuyorum. Ich bin 25 Jahre alt. Ich bin 25 Jahre alt. Ben 25 yaşındayım. Ich bin ledig. Ich bin ledig. Ben bekarım. Ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. Ben evliyim. Ich bin verlobt. Ich bin verlobt. Ben nişanlıyım. Ich bin geschieden. Ich bin geschieden. Ben evlenip ayrıldım. Ich habe keine Kinder. Ich habe keine Kinder. Benim çocuklarım yok. Ich habe einen Sohn. Ich habe einen Sohn. Benim bir oğlum var. Ich habe eine Tochter. Ich habe eine Tochter. Benim bir kızım var. Ich habe zwei Kinder. Ich habe zwei Kinder. Benim iki çocuğum var. Ich bin Arzt. Ich bin Arzt. Ben doktorum. Ich bin Student. Ich bin Student. Ben öğrenciyim. Ich bin Hausfrau. Ich bin Hausfrau. Ben ev hanımıyım. Ich spreche Türkisch und wenig Deutsch. Ich spreche Türkisch und wenig Deutsch. Ben Türkçe ve biraz Almanca konuşuyorum. Meine Muttersprache ist Türkisch.
Meine Muttersprache ist Türkisch. Benim ana dilim Türkçedir. Mein Hobby ist Reisen. Mein Hobby ist Reisen. Benim hobim seyahat etmektir. Meine Hobbys sind Reisen und Lesen. Meine Hobbys sind Reisen und Lesen. Benim hobilerim seyahat etmek ve okumaktır. Evet arkadaşlar, kendimizi kısa ve öz bir şekilde ifade ettik. Şimdi ise isim söyleme kalıplarına bakalım. İsmimizi üç şekilde ifade edebiliriz. Birincisi Ich bin Lina. Ben Lina'yım. İkincisi Mein Name ist Lina. Benim adım Lina. Üçüncüsü ise Ich heiße Lina. Benim adım Lina şeklinde arkadaşlar. İsmimiz hangi soru şekliyle sorulduysa o şekilde yanıtlamamız daha doğru olacaktır. Eğer karşımızda herhangi bir soru yoksa bu üç ifadeden herhangi birini kullanabiliriz. Fakat soru sorulduğu zaman ise heißen fiiliyle sorulduğu zaman wie heißt du denildiği zaman ich heiße Lina dememiz daha mantıklı. Ya da ich heiße Lina soyadımızla birlikte de söyleyebiliriz tabii ki de. Kısaca adımızı ve soyadımızı da söyleyebiliriz fakat daha güzel ve daha doğru bir şekilde Almanca konuşabilmek için cevapları kısa tutmamaya özen göstermeliyiz arkadaşlar. Name ad ya da isim demek. Vorname ön isim ya da ilk isim demek arkadaşlar. Nachname sonraki isim ya da soyad demek arkadaşlar. Ya kısaca soyad diyebiliriz Nachname'ına. Familienname ise yine soyad demek arkadaşlar. Şimdi ise soru cevap şeklinde kendimizi tanıtalım. Sie ve du formlarıyla sorularımızı soruyoruz. Sie formu siz, du formu ise sen. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Adınız nedir? Wie heißt du? Wie heißt du? Adın nedir? Ich heiße Lina. Ya da Ich heiße Lina Öztürk. Benim adım Lina ya da benim adım Lina Öztürk. Wie alt sind Sie?
Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? Wie alt bist du? Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Ich bin 25 Jahre alt. Ben 25 yaşındayım. Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Nerede oturuyorsunuz? Wo wohnst du? Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in Kassel. Ben Kassel'da oturuyorum. Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Woher kommst du? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum. Ich komme aus Russland. Ben Rusya'dan geliyorum. Ich komme aus Moskau. Ben Moskova'dan geliyorum. Ich komme aus dem Iran. Ben İran'dan geliyorum. Ich komme aus dem Irak. Ben Irak'tan geliyorum. Was sind Sie von Beruf? Was sind Sie von Beruf? Mesleğiniz nedir? Was bist du von Beruf? Was bist du von Beruf? Mesleğin nedir? Ich bin Lehrerin. Ben öğretmenim. Sind Sie verheiratet? Sind Sie verheiratet? Evli misiniz? Bist du verheiratet? Bist du verheiratet? Evli misin? Ja, ich bin verheiratet. Ja, ich bin verheiratet. Evet, evliyim. Nein, ich bin nicht verheiratet. Ich bin ledig. Nein, ich bin nicht verheiratet. Ich bin ledig. Hayır, ben evli değilim. Ben bekarım. Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Çocuklarınız var mı? Hast du Kinder? Hast du Kinder? Çocukların var mı? Ja, ich habe zwei Kinder. Ja, ich habe zwei Kinder. Evet, iki çocuğum var. Nein, ich habe keine Kinder. Nein, ich habe keine Kinder. Hayır, çocuklarım yok.
Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie? Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Türkisch und wenig Deutsch. Ben Türkçe ve biraz Almanca konuşuyorum. Was ist Ihre Muttersprache? Was ist Ihre Muttersprache? Sizin ana diliniz nedir? Was ist deine Muttersprache? Was ist deine Muttersprache? Senin ana dilin nedir? Meine Muttersprache ist Türkisch. Meine Muttersprache ist Türkisch. Benim ana dilim Türkçe. Was ist Ihr Hobby? Was ist Ihr Hobby? Hobiniz nedir? Was sind Ihre Hobbys? Was sind Ihre Hobbys? Hobileriniz nelerdir? Mein Hobby ist Reisen. Benim hobim seyahat etmek. Meine Hobbys sind Reisen und Lesen. Benim hobilerim seyahat etmek ve okumak. Soru cevap şeklindeki tanışma diyalogumuzu burada sonlandırıyoruz. Gelin hep birlikte şimdi Almancalarını okuyalım. Wie heißen Sie? Ich heiße Lina. Wie alt sind Sie? Ich bin 25 Jahre alt. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Kassel. Woher kommen Sie? Ich komme aus der Türkei. Was sind Sie von Beruf? Ich bin Lehrerin. Sind Sie verheiratet? Ja, ich bin verheiratet. Haben Sie Kinder? Ja, ich habe zwei Kinder. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich spreche Türkisch und wenig Deutsch. Was ist Ihre Muttersprache? Meine Muttersprache ist Türkisch. Was ist Ihr Hobby? Mein Hobby ist Reisen.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, takip için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.